Sevgili GİAD'lılar ve iş dünyasının kıymetli temsilcileri ve raporumuzun konusunu teşkil eden çok sevgili gençler. Öncelikle araştırmamızın bulgularını sizlerle paylaşmadan evvel hepinizin huzurlarında bu kapsamlı projeyi gerçekleştirmemize imkan sağlayan tüm sponsorlarımıza ve araştırma safhalarında beraber çalıştığımız çözüm ortağımız İstanbul Ekonomi Araştırma ekibine tüm kalbimle teşekkür ederim. Otomotiv sanayi sektöründe uzun yıllardır çalışan ve ikinci nesil bir aile şirketinin yönetiminde olan bir kişi olarak iki binli yılların başından beri bireysel ve organizasyonel gelişim konuları üzerinde de şirketlerimizde ve çeşitli sivil toplum örgütlerinde görev alıyorum. Dijital dönüşüm ve özellikle kuşakların işbirliği çerçevesinde çalış, işbirliği içerisinde çalıştığı bir kültürün dizayn edilmesine olan ilgim dolayısıyla on yedinci dönem GYİAD İstihdam Çalışma Grubu'nda yer aldım. GYİAD olarak hazırladığımız Türkiye'de Genç İş Piyasası ve Geleceğine Bakış raporunu sizlere aktaracağım. Gençler bizim geleceğimiz, yıllardır söylenen bir sözdür. Ancak hep ileride ne zaman geleceği belli olmayan bir zamanı işaret eder. Bizler GYİAD olarak o geleceğin bugün olduğunu düşünüyoruz. Gençler Türkiye'nin bugünüdür. Bu inançla çıktığımız yolda gençliğin potansiyeli Türkiye'nin potansiyelidir dedik ve bugün sizlerle paylaşacağımız bu çalışmayı gerçekleştirdik. Amacımız gençliğin potansiyelini ortaya çıkarmak. Bizler Genç İş İnsanları Örgütü olarak gençlerin potansiyelinin sadece iş bulmayla alakalı olmadığını biliyoruz. GİAD'ın vizyonu iyi eğitimli, doğru yetkinliklere sahip, ülkesinde ve dünyada gelişmeleri takip eden, sadece, sadece herhangi bir iş sahibi birisi değil, iyi bir iş sahibi gençliğin olması. Mutlu ve verimli hayatlar süren gençlerin potansiyelini ülkemizin en büyük zenginliği olarak görüyoruz. Gençliğin potansiyelini ortaya çıkarmak, Türkiye'de gençlerin sorunlarını araştırmak ve çözüm önerileri geliştirmekle olur. Bu çerçevede ilk çalışmamız olan Türkiye'de Genç İş Piyasası ve Geleceğine Bakış raporunda üç temel alana eğildik. Yapay zeka ve ekonomi. İş piyasasının geleceğinin geleceğini değerlendirdik. on sekiz otuz yaş arası gençlerin istihdam fotoğrafını çektik. İşverenlerin bakış açısını aldık ve ticaret ve teknik meslek lisesi öğrencilerini dinledik. Bugün size ilk olarak çalışmamızın genç istihdamına gençlerin gözünden bakan kısmındaki önemli bulgularımızı anlatacağım. Daha sonra iş, işveren açısından hem TİSK işveren anketinin sonuçlarından faydalanarak hem de Kariyer Net verisini kullanarak yaptığımız analizini paylaşacağım.
Genç İstihdam Araştırması'nda Eylül iki bin yirmide yirmi altı ilde bin üç yüz, bin üç yüz doksan bir gençle görüştük. Eğitim, iş arayışları, beklentileri üzerine birçok soru sorduk. Tahmin edersiniz ki genç işsizler iş ararken önce eline geçecek paraya bakıyor. İkinci sırada ise devlet memuru olmak geliyor. Yani iş garantisine bakıyorlar. Açıkçası gençler güvence arıyor. Bu çok anlaşılır bir talep. Ancak araştırmamızın daha sonraki sonuçları bize gösteriyor ki gençlerimizin bunların ötesinde de hayalleri var. Gençlerimizin yaptıkları işin mesleki ve kişisel gelişimlerine katkıda bulunmasını ve iş yapıp şekil, iş yapıp şekillerinin öz değerleriyle bağlantılı olmasını istiyorlar. Dolayısıyla biz de buna önem vermeli ve çalışanlarımızı değer ve ilkelerle yönetime dayalı adil iş ortamları yaratmalıyız. Potansiyeli ortaya çıkartmak derken aslında gençlerin gelecek kaygısı duymayacağı bir dünya hayal ediyoruz. Çalışanlara baktığımızda da benzer bir durum var. Şu anda çalıştığınız işe başlama kararını sorduğumuzda para birinci sebepken aldığım eğitime uygun olması ikinci, terfi ve yükselme olanaklarının açık olması ise üçüncü sırada yer alıyor. Dolayısıyla bu grafikte hedeflememiz gereken değişim net bir şekilde ortaya çıkıyor. Gençlerin kariyer gelişimlerine olan katkının daha fazla olacağı bir iş ortamı sağlamamız gerek. Çalışan katılımcılara şu anda çalıştıkları pozisyonun kariyer gelişimine olan etkisini sorduğumuzda yüzde kırk nokta iki oranında katılımcı sürekli katkıda bulunduğunu ifade ederken yüzde otuz nokta iki pozisyonlarının kariyer gelişimlerine etkisi olmadığını söylüyor. Gençleri kaygılandıran iki önemli konu daha var. Ekonomik gidişat ve torpil. Mevcut ekonomik durumun bu kadar yüksek çıkması anlaşılır bir sonuç. Tüm dünya zor bir dönemden geçiyor. Bu anket yapılırken küresel salgının en karanlık günlerine giriliyordu ve aşı henüz bulunmamıştı. Ancak burada esas önemli olansa torpil ve haksız rekabet. Gerçekleştireceğimiz atılımlarla eğitimde fırsat eşitliğinin sağlandığı, liyakat temelli yönetim modeli gençliğin geleceğine yapılan en büyük yatırım olacaktır. Dünyada toplumlar ve nesiller arasında oluşan fırsat ve gelir eşitsizliğini aşmak için geliştireceğimiz politikalar bu açıdan çok önemlidir. İşsizlik gençler üzerinde çok ciddi baskılar oluşturuyor. Katılımcılarımızın yüzde seksen ikisi işsiz oldukları için ailelerine karşı mahcup hissettiklerini ifade etti. Genç yaşta işsiz kalmanın kariyer yolları ve gelecekteki kazançları açısından uzun süreli maddi ve manevi olumsuz etkileri olacaktır. Uzun süre işsiz kalan gençlerimiz bir süre sonra daha düşük ücret seviyelerindeki Kariyer fırsatı olmayan ve mutsuz çalışacakları işleri tercih etmek zorunda kalacaklardır. Ve nihayetinde hayalleri yitik, beklentisi, motivasyonu kalmamış şekilde üstelik daha düşük emekli maaşları ile karşı karşıya kalacakları olumsuz bir tablo önümüze çıkmaktadır. Sonuçlarımız da bunları teyit eder şekilde. İşsiz katılımcıların yüzde altmış üç nokta altısı yalnızca temel masraflarının karşılandığı fakat maaş almaya, almadığı bir işte çalışmayı kabul edeceğini söylüyor. Önem verdiğimiz bir başka konu ise girişimcilik. Biz büyüklerimizin başıma icat çıkarma sözleriyle büyüdük. Ancak artık gençler bugün öyle değil. İyi ki de değiller. Çalışan katılımcıların yüzde kırk beşine kendi işlerini kurmak istiyorlar. Öte yandan katılımcılarımızın yüzde on beşi daha önce kendi işlerini kurma girişiminde bulunduğunu söyledi. Girişimde bulunmayanların öncelikli sebebi ise maddi imkansızlıklardı. Burada dikkatinizi bir konuya çekmek isterim. Gençlerin girişimci olmak istedikleri sektörlerin başında yeme, içme, eğlence ve tekstile dönük düşük katma değerli işler geliyor. Genç, gençlerimize bir yandan girişimci olabilmeleri için gerekli ortamları sağlarken, diğer yandan onları yenilikçi alanlara yöneltecek bilgi ve yol göstericiliği sağlamalıyız. Bir diğer önemli husus ise GYİAD olarak da uzun bir süredir üzerinde çalışmalar yürüttüğümüz toplumsal cinsiyet eşitliği ve kadın istihdamı. Türkiye, O E C D ülkeleri arasında kadınların iş gücüne katılım bakımından yüz elli dokuzuncu sırada. Kadınların sadece yüzde otuz dördü iş gücüne katılıyor. Ama bakın, Uluslararası İş Örgütü'nün araştırmalarına göre Türkiye kadın yönetici oranı bakımından dünyada ikinci sırada. Araştırmaya göre Türkiye'de C E O'ların yüzde on biri kadın. Birinci ülke Norveç. Aslında muazzam bir potansiyel bizi bekliyor. Ülkemizde her dört katılımcıdan biri iş başvurularında cinsiyetinden dolayı olumsuz bir tavırla karşılaştıklarını ifade ediyor. Kadınlar arasında bu oran yüzde altmış sekiz. Olumsuz tavırla karşılaşanların yüzde yirmi beşi gördükleri muameleden sonra bir müddet iş arayışını bıraktıklarını ifade ediyor. Türkiye'de genç kadınların önünü açmak ve bu görünmeyen bariyeri kaldırmak konusunda gösterilen çabanın artırılması gerekiyor. Gençler kendi kaderlerini kendileri tayin ediyor. Katılımcıların yüzde yetmişinden fazlası hem seçtikleri bölüme hem de üniversiteye kendileri karar verdiğini ifade ediyor. Ancak durum çalışan, çalışılan sektörün belirlenmesinde değişiyor. Çalışanların yüzde kırk beşi çalıştıkları sektörü tayin etmekte ailelerin etkisi olduğunu söylüyor. Buradan çıkartacağımız sonuç, öğrenim süreleri boyunca gençlerimize hayatta yapmak istediklerine dair yol göstericiliğini arttırmamız gerekiyor.
İşsizlik ve iş bulma dinamiklerinin yanı sıra katılımcılarımıza iş arama kanallarını da sorduk. altmış iki milyon internet kullanıcısının olduğu Türkiye'de gençlerin iş bulmak için en çok kullandıkları kanalın çevrim içi iş bulma platformları olduğunu gördük. Kariyer nokta net gibi platformlar en çok tercih edilen iş bulma mekanizmaları arasında. Bunu olumlu bir, olumlu bir gelişme olarak değerlendiriyoruz. Zira iş arayan gençlerin bilgi asimetrisi bu tarz platformlar tarafından ne kadar aza indirilirse kendilerini en doğru işleri bulma şansları da artacaktır. Öte yandan tanıdıklar aracılığıyla cevabının en çok tercih edilen ikinci yanıt olması daha önceden de bahsettiğim gibi fırsat eşitliğinin önemini, önemi konusunu bizlere bir kez daha hatırlatıyor. Çevrim içi iş bulma platformlarından bahsetmişken Kariyer nokta net'in bu çalışma için bizlerle paylaştığı bazı verileri sizlere aktarmak istiyorum. Kariyer nokta net'in iki bin on beş iki bin on dokuz yılları arasındaki verileri bulgularımızı doğrular nitelikte. Son beş yıl içinde yeni mezun ilanlarına yapılan başvuru sayılarında artış gözleniyor. iki bin on dokuz yılında yeni mezun ilanlarına başvuran sayı, başvuran aday sayısının bir nokta sekiz milyon olduğu görülmekte. Dolayısıyla bu tip platformların genç istihdamına alanındaki rolü her geçen gün artmakta. Sunumumun sonuna yaklaşırken şimdi de dikkatinizi eğitime çevirmek istiyorum. Eğitim konusunun sona bırakmamın sebebi elbette ki önem vermediğim için değil. Eğer bu sunumdan aklınızda üç şey kalacaksa bunlardan birinin eğitim olduğunu düşündüğüm için. Anketimize katılan çalışanların yüzde kırk beşi ilk işe girdiklerinde eğitimlerinin işe alındıkları pozisyon için yeterli olmadığını ifade etti. Öte yandan üniversite mezunlarının katılımcılarının sadece yüzde yirmi ikisi yabancı dil seviyesini ileri veya iyi olarak tanımladı. Eğitime bir de işveren gözünden ticaret ve teknik meslek liseleri perspektifinden bakalım. Sunumumun başında ifade ettiğim gibi on sekiz otuz yaş arası gençlerle yaptığımız anket çalışmasının sonuçlarını paylaşmıştık. Bu anketimize ek olarak bir anket çalışmamız daha oldu. Ana paydaşımız TİSK'in yardımıyla gerçekleştirdiğimiz işveren anketine yirmi ilden doksan beş firmanın katılımı sağlandı. Bu anket çalışması ile raporumuzda ayrı bir bölüm ayırdığımız ticaret ve teknik meslek liselerine işverenlerin bakış açısını öğrenmeyi hedefledik. Bizi mutlu eden bir sonuç, ankete katılan firmaların çok yüksek bir kısmı bu liseden öğrencileri stajyer olarak alıyor. Bu bize özel sektör ile liseler arasındaki bağı gösteriyor. Ancak bize iyileştirme yolunda kılavuzluk eden bir başka sonuç daha var. Katılımcıların neredeyse yüzde otuzu liselerden mezun olan çalışanların becerisiyle firmanın ihtiyacı arasındaki uyumsuzluğun eğitimlerinin yetersiz olmasından kaynaklandığını ifade ediyor.
Özetle bir eğitim sorunumuz var. Eğitim, beceriler ve yetkinliklerle iş piyasası arasında bir kopukluk var. Bizzat biliyorum ki gençlerimizin mevcut dünyanın gerektir- gerektirdiği yetkinliklere sahip olabilmesi için müfredatlar ve teknikler sürekli gözden geçiriliyor. Sonuçlarımız bize gösteriyor ki bu alanda daha hızlı, kapsamlı ve yeni teknolojilere odaklı değişimler yapmamız gerekiyor. Değerli izleyenler, sunumumuzu tamamlarken beni dinlediğiniz için bir kez daha teşekkür etmek isterim. Bu çalışmayla gençlerin iş piyasasında yaşadıkları zorlukları ışık tutmak ve bu vesileyle yetkililerin karar alma süreçlerine yön veren bir araştırma el kitabı gibi olmasını ümit ettiğimiz öneriler sunmaya çalıştık. Gençliğin potansiyelini ortaya çıkarmak için çıktığımız bu yolun ilk adımında iş piyasasının hem bugününü hem de geleceğine bakmaya çalıştık. Biz bu potansiyele ve Türkiye'nin potansiyeline inanıyoruz. İlginiz için teşekkürler.